Kuantum Yayınları TYT 5 33. soru. Kenar uzunlukları 480 cm ve 240 cm olan dikdörtgen biçimindeki halının üzerinde aşağıdaki gibi özdeş eşkenar dörtgen biçiminde desenler vardır. Bu eşkenar dörtgenlerin bir kenarının uzunluğu kaç santimdir? Şekil üzerindeki eşkenar dörtgenlerden herhangi birinin köşegenleri çizildiğinde köşegenlerin birbirini ortaladığını ve dik kesiştiği özelliğini kullanacağız. 240 santimi karşılaması için köşegenler çizildiğinde, 480 santimi karşılaması için yatay bir köşegen düzeni çizildiğinde, köşegenlerin birbirini ortaladığı kullanılırsa köşegenlerin uzunluklarını x, x, y, y olarak alırsak kısa köşegenin 2y santim, uzun köşegenin 2x santim olduğunu kullanırız. Dikey parça 2y santim, diğer dikey parça da 2y santim. Dolayısıyla 240 santim 4y'ye eşit olur. Yataydaki uzun köşegen 2x birim ise diğer dörtgenlerin içerisinde de 2x birimlik köşegenler oluşacaktır. 480 santimlik uzunluk 6x. 6x 480'e eşit ise her taraf 6 ile sadeleştirildiğinde x'in 80 santim uzunluğunda olduğunu, 4y 240 santime eşitlenirse her taraf 4 ile sadeleştirildiğinde y eşittir 60 santim bulunacaktır. Bizden eşkenar dörtgenlerin bir kenarının uzunluğu sorulmuş. Eşkenar dörtgenlerin bir kenarının uzunluğunu oluşan bir dik üçgendeki Pisagor bağıntısıyla hesaplayabiliriz. Dik üçgenimizi çizdiğimizde dik kenarlardan birinin köşegen parçası olarak 80 santim, diğerinin 60 santim olduğunu kullanır. Hipotenüs uzunluğuyla dikdörtgenin bir kenarını hesaplayabiliriz. 60 ve 80 sayılarının 3, 4, 5 özel üçgeninin katları olduğunu kullanır. Hipotenüs uzunluğuna 100 santim deriz. Dolayısıyla bir kenar uzunluğu 100 santim olacaktır. Doğru cevabımız E şıkkı.